Günaydın arkadaşlar. Gününüz aydın olsun, hanenize bereketler dolsun. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Sağlığınıza duacıyız. Şimdi biz kahvaltı yapacağız. Sucuklu yumurta yaptım. Tereyağı, bal, salam, peynir, zeytin. Yani herkesin kahvaltısında ne varsa onlardan. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da bulaşıklarımı yıkarım, işime başlarım. Evet arkadaşlar, bugün yatak odası temizliği yapacağım. Vallahi sıkıcı mıkıcı mecbur yapmak zorundayım. Çekim yapmak zorundayım. İşte burada takım çantası var. Yani kiler odamız olmadığı için mecburen buraya koyuyoruz arkadaşlar. Yani görünmeyen yerlere sıkıştırmaya çalışıyorum. Bu boş valiz. Bunu alayım. Çamaşırlar çünkü şeye sığmıyor gardırobuna. Buna koyacağım. Burada iki tane damacanamız var. Ay. Damacanamız var. Üstünü örttüm. Koymaya yer yok çünkü buraya koydum. Bu valizlerde de yazlık kıyafetler var. Böyle arkadaşlar. Şimdi buraya örtü serdim. Gardırobum biraz dağıldı. Burada da, şurada da var bir halım. Neredesin kız? Burada büyük halım var. Şunu mutfağa seriyordum. Korkuyorum arkadaşlar üstüne bir şey olur diye. Şu eski halı, bunu buraya seriyordum. Yine sereceğim. Baksanıza dağıldı. Şimdi bunları düzenleyeceğim. Şimdi bunları buraya boşaltacağım arkadaşlar. Hem bir silmiş olurum, hem düzenlemiş olurum. Ne yapayım ki? Ben de Merve'yi sizlere getirmek için uğraşıyorum. Ne yapayım? Merve'yi sevdiğinizi biliyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Siz söyleyin, ben onu yapayım. Aslında hepsini dağıtmama gerek yok herhalde. Hepsi dağınık değil. Şu dağınık olan şeyleri bir düzenleyeyim. Çok fazla dağılmam. Sadece üst kısım. Yani az bir yeri dağılsa ben rahat edemiyorum. Kitap gibi olacak benim şeyim, gardırobum. Merve de Allah versin üstümü başımı alıyorum diye darma duman ediyor. Yoksa rahat edemiyorum arkadaşlar. O benim gözüme batıyor işte, batıyor.
Ay. Düzenledim arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Kitap gibi. Ben böyle istiyorum. Ama şurası eşime ait olan yerler. Orası hiç dağılmıyor. Orayı ben alıp da koyuyorum. Burası Merve'ye ait. Burası da çarşaftı, bilmem örtüydü, bilmem nevresim, bilmem şu bu. Onları koyuyorum. Şurası da benim alt eşortmanlarım. Burası da üst giysilerim. Burası da Merve'ye ait. Bakar mısınız? <laughs> İşte burası böyle bir bozulduğu an ben huylanıyorum. Hep böyle duracak. Ama işte olmuyor çocuk. Gençler daha doğrusu dikkat etmiyorlar. Sonra şeylerimi de sileceğim, aynalarımı. Şimdi de burayı sileyim. Burada hasta bezlerimiz var. Bir sileyim. Burası da çocukların kabanlarının olduğu yer arkadaşlar. Şuralara başka şeyler koyuyorum. Düzenleyici falan. Buralar böyle. Buralarım hiç dağılmıyor. Çünkü buraları hep ben düzenliyorum. Hiç hiç dağılmaz buralar. Hep düzenleyicilere korum. Onun için de hadi bir sileyim. Evet, burayı da sildim, yerleştirdim. Şu havlu hurcum. Şunlar düzenleyici, boş onlar. Çamaşır koyuyorum içine. Şunlar da rahmetlik anacığımdan öğrendim. Eski atletleri koltuk altından keserdi. Cam bezi yapardı ve ben de onları cam bezi olarak kullanıyorum arkadaşlar. Gelelim Buğra Efendi'nin dolabına. Ay hayret bir şey, bura fazla dağılmamış. Şaştım kaldım ha. Şu pantolonlarını da yeni yıkadım, katladım. Buraya koydum, şimdi buraya dizeceğim. Burada böyle arkadaşlar. Merve'nin kızım dedim, bura çok kalabalık. Silmeye kalkıyorum, bir sürü uğraştırıyor beni. Şöyle seleye koyayım da. Bunları dedim biraz dedim bir kutuya doldur da kullandıkça çıkart dedim. Kaldırttırdım arkadaşlar. Şimdi her tarafı düzenledim. Bir sileceğim. Öylece bırakacağım. Arkadaşlar Buğra'nın dolabını da düzenledim. Üstünü falan sildim.
Aynamı da sildim. Aynamı sildim ama bilmiyorum görünüyor mu? Buralar hep buğulu buğulu. Neden oldu anlamadım. Aman neyse boş ver, eskimiş gitmiş zaten. Burada da fırınım var. Mutfakta yer olmadığı için komodinlerin üstüne koydum. Şuraya da defter koydum. Biraz meyilliydi. Kekmek yaptığım zaman şey yapıyor. Bir tarafına çok oluyor, bir tarafına az oluyor hamuru. Aktığı için düzgün dursun diye defter koydum. Ben de bir daha almadım. Şimdi bir de süpürge çekeyim. Paspas çekeyim. Şu halıyı da sereyim. Şu küçük halıyı. Buranın işi de tamam. Bazanın altını falan alamadım şimdi. Alamayacağım. Bunların altını. Buğra dedi ki anne sen tek başına yapma dedi. Hafta sonu dedi beraber yaparız dedi. Tamam oğlum dedim ben de. Çünkü bayağı bir zor oluyor. Belim falan ağrıyor o zaman. Arkadaşlar bu valizleri almayacağım. Oradan bu tarafa süpürüp sileceğim. Burayı da süpüreyim sileyim. Sağlık ocağına ilaç yazdırmaya gideceğim. Oradan gelince de Allah'tan bir şey olmazsa, yorgun olmazsam söz vermeyeyim. Güllaç yapacağım. Akşama ıspanak mıhlaması yapacağım. Çok da yoruldum. Bir süpüreyim, sileyim, dinleneyim. Ondan sonra sağlık ocağına gideceğim. Arkadaşlar güneş vuruyor, tam şey yapmıyor ama yapacak bir şeyim yok. Kusura bakmayın. Temizledim, halımı serdim arkadaşlar. Böyle bir çekim yapayım istedim. Yalnız şu dikiş makinesi hurdalık. Yani şu kaşıklığımı koymaya yer olmadığı için bunu bekletiyorum. Burası bizim kendi evimiz değil. Çıkmış olsam bu makinayı hurdaya vereceğim. Buramız da böyle. Bir göstereyim dedim. Kaç gündür yapacaktım. Hasta gidiyor geliyor yatıyor, gidiyor geliyor yatıyor. Vallahi bugün yatırmadım. Bugün dedim burayı dedim yapayım, takipçilerime göstereyim dedim. Bugün de otur dedim. Öyle işte. Ay çok yoruldum arkadaşlar. İlaçları yazdırdım. Eczaneden de aldım geldim. Ekmeğimi de aldım. Şimdi güllaç yapacağım. Cevizimi böyle döveceğim.
Şeyimizin ipi kötü oldu biliyorsunuz. Geldim mi zaten hep üst üstüne geliyor. Merve'nin de bir adam akıllı bir şey. Neyse cumartesi pazar alırız ya. Sağlık olsun vallaha. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Güllacımın sütünü hazırladım. 1,5 litre süt koydum. 1,5 su bardağı da şeker koydum. Şu cıtlık parmağın dayanabileceği kadar ısıttım bunu. Şimdi tepsime sütü koyacağım. Güllaçlarımı bulayıp bulayıp tepsiye döşeyeceğim. Bir an aklıma geldi bugün. Çok yoruldum ama ha. Vallahi billahi. Cevizimi de dövdüm dişe gelecek şekilde. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Güllacımı ıslatayım. Buraya da süt dökeyim de yapışmasın arkadaşlar. Böyle döşeyeceğim. Bakayım kaç sıra yapacağım. Belki de hepsini koyabilirim yani. Çok seviyoruz biz bu güllacı. Bunu da böyle yapayım. Görebiliyor musunuz mu kız? Ben döşeme işini bitirdim arkadaşlar. Kalan sütü de üstünden bocalayacağım. O onu çeker.
Hatta şu sütü de dökmek istiyorum. Hemen çekmeye başladı bak. Evet arkadaşlar, güllacımız yemeğe hazır. Çilek reçelinden çilek çıkarttım, koydum şuraya. İşte buraya, ama hoşuma gitmedi. Geri aldım, ceviz koydum. Üstüne de streç çektim. Şimdi bunu dolaba götüreceğim. Arkadaşlar bir kat mutfağımı topladım. Vik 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 vik. Değil mi kuşum? Zilli konuşsana. Değil mi? Aşkım. Konuş kız, deminden belli vik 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 ediyordun. Şimdi de konuşsana. Birazcık bulaşığım var. Onu da artık yemekten sonra yıkayacağım. Şekerimi bitirdim. Kavanozumu yıkayıp bırakacağım. Şimdi ocağa yemeğimi koyuyorum arkadaşlar. Siz de tripodun üstüne koyayım. Öyle yapayım. Ocağımın altını yaktım. Birazdan Mervegil gelir. Onlar gelene kadar da hemen ıspanağımı kavurayım. Böyle sıktım, dolaba koydum. Arkadaşlar görünmüyor mu kız? Ama ben de bir türlü buna alışamadım ya. Bir aşağıdan oluyor, bir yukarıdan oluyor. Heh. Bir tezgahımın üstü kaldı. Ama çok da yoruldum dizlerime. Öbür dizim de acımaya başladı arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Çok zor gittim geldim çarşıya. Soğanım pembeleşti arkadaşlar. Şimdi ıspanağını koyacağım. Size de göstereyim. Kız nereye gittin? Gösteremedim ya, beceremedim. Neyse. Ispanağını koyayım şimdi. Dönüyor şey ya başı. Yine beceremedim. Şöyle biraz çevireyim arkadaşlar. Heh.
Bunu da Buğra yemiyor ama yapacak bir şey yok. Anam biri birini bir şey yemeyi, biri öbürünü yemeyi. Buğra çok modalı, et yemez. Et yine köfte möfte yiyor da tavuk hiç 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 ağzına bile sürmüyor. Vallahi billahi ıspanak yemez. Ya bazen şaşırıyorum ne yapacağım arkadaşlar. Şimdi bunu bir güzel kavurayım. Sizi de ıspanağımı kavurdum. Şimdi üstüne 3 tane yumurta kıracağım. Bu tarafa da yağ koydum. Kızdırıp yumurtamın üstünden dökeceğim. Kırdığım yumurtaları da güzel bir yayayım tavaya. Üstüne de bir limon. Oh mis mis. Bu yağı da güzel bir kızdıracağım. Bunun üstüne döktüğüm zaman arkadaşlar cızır cızır etmesi lazım. Bunun altını kıstık. Şimdi yağını dökeceğim arkadaşlar. Aha, bizimkiler geldi. Kapanışı Merve'ye mi yaptırsam acaba? Duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Oo. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Yumurtası iyice pişsin.
Kızlar ben geliverdim.
Hoş geldin.
Anam da değil. Anam da değil ki. <laughs> Açık değil, açık değil diye. Kapanış acaba diye sen mi yapsan acaba ana dedi.
Kapatmıştım. Ya.
Kabanımı bile daha cana çıkartmadım arkadaşlar. Çok yoruldum. Vallahi yarın çoğu kişiye izin verdiler ama ben izin almadım. Niye? Çünkü paracıklarımdan kesilmesin bu ayda, tam maaş alıvereyim değil mi?
Bu ne?
Bakın.
Bembeyaz.
Bembeyaz. Mahvoldum kız. Allah kurtarsın diyeyim de bu işin sonunu da vardırak değil mi?
He.
Videonun sonuna getirek. Ha?
Evet.
Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın.
Allah'a emanet olun. Hadi.
Bay bay.
Şimdi bunun üstüne de limon sıkalım Merve. Oo, mis mis.